Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Mogan Enerji hissesini borsa yazılımıyla inceliyoruz. Borsa yazılımından gelen alış teyit Golden Cross sinyali ile beraber yukarı doğru sert bir hareketlilik gerçekleştirdi Mogan Enerji ve yine işlem aç sinyalimiz geldi. Stop noktamız dokuz elli sekizde, yukarı doğru da hareket etmeye devam ediyoruz. on elli yedi üzerindeyiz. on yetmiş iki fiyatlanmamız var şu anda ve alış teyit Golden Cross'la beraber artık hedeflerimiz on bir otuz beş şeklinde Mogan Enerji'yi takip ediyoruz. Bir önceki alış teyit sinyali de aynı şekilde dokuz doksanda geldi. on bir otuz beşlere iğne attık. Satış teyit sinyali ile beraber düşmeye başladık. Alış teyit Golden Cross devam, yukarı doğru bir hareketlilik içerisinde Mogan Enerji diyebiliriz. Yeni açılacak saat birdeki mumla beraber de yükseliş ivmemizin daha net devam edebileceğini söyleyebiliriz. Tabi on elli yedi altında kapanışlar gelmediği takdirde on elli yedi üzerinde işlemlerimiz on bir otuz beş kaçınılmazdır. Borsa yazılımının vermiş olduğu sinyalle beraber yükseliş ivmesi başladı. Diyelim ki on bir otuz beş üzeri işlemler on bir elli yedi, on iki elli yedi borsa yazılımının verdiği hedef noktalarımız var. Tabi bu hedefler için on bir otuz beş üzerinde Mogan Enerji işlem görmesi gerekiyor. Son hedef on üç elli sekiz şeklindedir. Şu anda takip ettiğimiz fiyatlanmalar bu yönde arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen, almak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram üzerinden ulaşabilirsiniz. Alış teyit, Golden Cross alış sinyali, destek dirençlerimiz, satış teyit, Golden Cross sinyalleri gibi tüm sinyaller otomatik tüm hisselerde gelmektedir ve bildirim olarak da bu sinyalleri alabilirsiniz. Mogan Enerji yükselmeye devam ediyor diyebiliriz.